Bu kadar yani insanın hani beyninin olmaması, öyle diyeyim. Olamaz ya. Yok teslim olmuşuz, yok bilmem neyiz, yok işte. Bir de Resul'dür yani o şey, zindik Halife Reşat, Reşat Halife, affedersiniz. Resul'muş. Bu kadar beyinsiz, geri zekalı olmak gerçekten bir şeydir yani. Bir olağanüstü bir şeydir insanlıkta. Neden? Çünkü daha Nebi ile Resul'ün arasındaki farkı bile bilmiyorlar. Hani o Resul'dür, tamam siz öyle diyorsunuz. Tamam, amenna. Kitabı olması lazım, kitabı. Nebi kitabı olmaz. Yani kitabı olmaz derken böyle suhuf veya lavh veya Kur'an-ı Kerim bir kitabı olmaz. O Nebi. Siz Reşat Halife için demiyor musunuz şeydir, Resul'dür? Yok ama kitabı yok. Her Resul'ün bir kitabı var. Bunun yok. Hangi akılla, hangi mantıkla böyle bir şeye yani amenna diyebilirsiniz? Yani.